Merhaba, hoş geldiniz. Bugün geleceğin doktorlarının, hemşirelerinin ve ebelerinin hayat kurtarmayı öğrenme şeklini baştan aşağı değiştiren bir teknolojiye yakından bakacağız. Evet, sanal hastalarla dolu bir dünyanın kapılarını aralıyoruz. İşte tıp eğitiminin belki de en temel sorusu, en büyük ikilemi bu. Öğrenciler daha gerçek hastalarla yüzleşmeden o kritik anlarda doğru kararları vermeyi nasıl öğrenecekler? İşte bu sorunun cevabı eğitimde adeta bir devrim yaratıyor. Karşınızda bu devrimin merkezindeki çözüm Buddy Interact. Şöyle düşünün, sağlık profesyonelleri için bir tür uçuş simülatörü. Hiçbir risk almadan tekrar tekrar pratik yapma imkanı sunan bir teknoloji. Gelin, neymiş bu Buddy Interact, daha yakından bakalım. Peki, Buddy Interact tam olarak ne yapıyor? Aslında olay şu. Platform, öğrencilerin önüne sanal bir hasta koyuyor. Bu hastanın yaşını, belirtilerini, tıbbi geçmişini, her türlü bilgisini veriyor. Amaç ne? Öğrencinin tamamen güvenli bir sanal ortamda teşhis koyma ve tedavi sürecini A'dan Z'ye deneyimlemesi. Süreç de oldukça akıcı işliyor aslında. Önce öğrencinin önüne bir vaka geliyor, sonra eldeki verilere bakarak sanal hastaya bir teşhis koyuyor. İşte en kritik adım şimdi. Hangi müdahaleyi yapacağına karar veriyor. Ve en sonunda da verdiği kararların hastayı nasıl etkilediğini görüyor, yani anında bir geri bildirim alıyor. İşte bu döngü sayesinde kitaplardaki o teorik bilgi bir anda canlı bir provaya dönüşüyor. Tamam, uygulamanın ne olduğunu anladık. Ama asıl soru şu, bu neden bu kadar önemli? Buddy Interact gibi simülatörler yalnızca birer araç değil, aynı zamanda eğitimin dijital dönüşümünün de ta kendisi. Öğrenme sürecini kökünden sarsıyorlar desek yeridir. Peki somut olarak ne gibi faydaları var? Birincisi ve en önemlisi, öğrenciler kitaplarda okudukları bilgileri alıp ilk defa güvenli bir sanal alanda uygulayabiliyorlar. Bu durum, özellikle staj sırasında karşılaşma ihtimallerinin çok düşük olduğu nadir hastalıklar üzerinde pratik yapma şansı tanıması açısından gerçekten paha biçilmez. Sonuç ne mi oluyor? Öğrenciler mesleklerine çok daha hazır başlıyorlar, bu da eninde sonunda hepimiz için daha kaliteli sağlık hizmeti demek. İşte bu cümle aslında bütün bu teknolojinin nihai hedefini tek başına özetliyor. Mesele sadece teknik beceri kazandırmak değil. Asıl mesele geleceğin sağlık profesyonellerine o en kritik anlarda doğru kararı verebilecekleri özgüveni aşılamak. Tabii ki her teknolojide olduğu gibi burada da madalyonun iki yüzüne de bakmak lazım. Bu yüzden şimdi konuyu biraz daha eleştirel bir gözle, bir SWOT analiziyle ele alacağız. Yani güçlü ve zayıf yönlerine, fırsatlarına ve tehditlerine bakacağız. Bu bize resmin bütününü daha net gösterecek.
Önce iyi haberlerle başlayalım. Uygulamanın en büyük gücü sunduğu o gerçekçi ve etkileşimli senaryolar. Öğrenciler en nadir vakalar üzerinde bile defalarca çalışabiliyor. Çoklu dil desteği de onu küresel bir oyuncu yapıyor. Bu ne anlama geliyor? Eğitimde hızla yaygınlaşması ve özellikle pratik eğitim imkanlarının kısıtlı olduğu yerlerdeki açığı kapatması için muazzam bir fırsat demek. Hibrit eğitim modellerinin de ayrılmaz bir parçası olacağı kesin gibi. Ama tabii madalyonun bir de diğer yüzü var. Ciddi zorluklar da yok değil. Yüksek lisans maliyetleri ve gereken güçlü donanımlar maalesef her okulun bu teknolojiye ulaşamayacağı anlamına geliyor. Bu da bir erişim eşitsizliği riski doğuruyor. Ayrıca platformun internete bağımlı olması ve yaşanabilecek teknik sorunlar da diğer zayıf noktaları. Ama belki de en büyük tehdit şu, bir simülasyon gerçek bir acil durumun o inanılmaz stresini, karmaşasını ve öngörülemezliğini asla yüzde yüz yansıtamaz. Ve geldik en can alıcı noktaya. Bu teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, unutmamak lazım ki o sadece bir araç, asla bir amaç değil. İnsan etkileşiminin, bir hastaya dokunmanın, o anki sezgilerin yerini hiçbir zaman dolduramaz. Bu, altını kalın çizgilerle çizmemiz gereken bir gerçek. Peki bir simülasyon neyi öğretemez, nerede yetersiz kalır? Birincisi, acil bir odadaki o adrenalin dolu gerçek stresi öğretemez. İkincisi, bir hastanın gözlerinin içine bakıp kurulan o insani bağı, yani gerçek empatiyi geliştiremez. Ve üçüncüsü, farklı kültürel arka planlardan gelen hastalarla iletişim kurmanın o ince ayarlarını, o hassasiyetleri öğretemez. Bunlar ancak ve ancak insan tecrübesiyle kazanılacak beceriler. Peki, bütün bunlar bizi nereye getiriyor? Şuraya. Buddy Interact gibi platformlar öğrencileri teknik anlamda kusursuza yakın bir şekilde hazırlayabilir. Ama aynı zamanda bizi şunu da hatırlatıyorlar, eğitimin o insani boyutunu asla ama asla göz ardı edemeyiz. Ve bu analiz bizi işte bu dev soruyla baş başa bırakıyor. Teknoloji, tıbbın bilimsel kısmını öğretmede harikalar yaratabilir, evet. Ama mesleğin ruhu olan empatiyi, şefkati, o insani dokunuşu öğretme konusunda teknolojinin rolü ne olacak? Geleceğin en büyük sınavı belki de bu sorunun cevabında gizli.